Bir zincir market bir kiloluk peyniri sadece kendi kartını kullanan tüketicilere doksan beş lira daha ucuza satmaya başlayınca durumu fırsat olarak duyurdu değerli izleyenler. Aradaki fiyat farkı ise tüketicileri oldukça şaşırttı.
iki yüz kırk beş üstte yazıyor, altta da yüz kırk dokuz yazıyor.
Bayağı fark var. Neden öyle acaba?
Nedir bunun adı?
Bence hırsızlık.
Aa. <laughs> Ama biz ne yapacağımızı şaşırttık vallahi.
Tüketici şaştı kaldı. Çünkü bir kiloluk peynire önce fahiş fiyatlı bir etiket koydular. Sonra sözde büyük indirim yaptılar. Market kartı olana ucuza, olmayana ise pahalıya sattılar.
Bunlar vicdansız, balık baştan kokar.
Sofraların olmazsa olmazı peynirde bir market sözde indirim yaptı. iki yüz kırk beş liraya satılan peyniri market kartıyla almanız durumunda yüz kırk dokuz lira doksan kuruşa alabileceksiniz. Yani arada doksan beş lira fiyat farkı var. Bu kadar fiyat farkı olur mu?
Olmaz tabii. Marketçilerin oyunu.
Bence çok anormal bir şey yani.
Kartınız olursa şu fiyat denmesi de çok büyük yanlış.
Bakın aynı marketteyiz. Aynı peynirin dört yüz elli gramı satılıyor. Onun fiyatı yüz otuz iki lira elli kuruş. Ama karta özel, market kartına özel yüz beş lira doksan kuruşa iniyor. yüz otuz iki lira elli kuruş.
Şuna bak.
Kartla yüz beş lira doksan kuruş.
E, kart her zaman yanımızda, nerede bulunduramıyoruz?
Burada kandırmaca mı var acaba?
Tabii ki.
Büyük bir zincir markette sözde indirimle yüz beş liraya satılan o peynir internette doksan dört liraya da bulunabiliyor, yetmiş yedi liraya da. Yani aslında indirimli gibi gösterilen fiyattan da ucuz o peynir. Akıllardaki soruysa aynı. Tüketici etiket oyunuyla neden yanıltılıyor?
Bilmeden, fark etmeden o kadar çok alıyoruz ki.
yüz kırk dokuzluk bir fiyata satılabiliyorsa iki yüz kırk beşlik etiketin olması bana göre de doğru bir şey değil.